Hele bir gidin bakalım yürüyen sıvı neydir? İki saattir uğramadım şeye. Kahveye. Aha da geldim. Selamun aleyküm.
He, aleykümselam. Ne oldu?
Oo, Eko.
Selam. Efendim abi.
Sen gelir miydin?
Gelirim abi, gelmem mi? Kralı beni nasıl bırakır?
Beni mi görmeye geldin kral mi? Doğru söyle.
İkisi de valla.
Hah, gördüm işte, adalet bu.
Evet.
Ne oldu? Yemedi mi?
E ne yiyecek oğlum, ben sıkıntı yok ki benim.
Ne bileyim, hep seni görmeye gelirler ya.
Yok, Allah'ım var şimdi. Ben seni bırakıp da oraya orada şey deme. İkisi de görmeye geldim.
Vay Allah senden razı olsun.
Öyle.
Kral abi.
Buyur.
Bak şimdi.
Evet buyur.
Bir yumurtanın beyazı ben, yani ak. Sarısı da sen.
O ne demek oğlum?
Yani ben ak adamım, sen sapsarı bir adamsın.
Yok ya.
Tabii.
Ya siktir lan salak.
He, niye? Ne oldu? Doğru dedim diye öyle mi oldu?
Sarısı öz. Doğrusu bir şey ya, yumurtayı ikiye bölürsen yarısı sen yarısı benim. Bitti.
Ama beyazı benim, içi senin.
Aa.
Yok. Yumurtayı kıracaksın, ikiye böleceksin.
Ay senin canıyım. Ha şimdi doğru dedin.
Yine kahpelik yok.
İkisi ayıramadım. Evet.
Yok beyazı benim sen. Nasıl oluyor lan beyazı sen, sen sarısı benim?
Ben ak beyaz.
Nasıl?
Sen sarı.
Yok ya.
He, niye şeyin gelmedi mi?
Hasretsin lan. Yumurtayı ikiye, ikiye bölürsen yarısı ona kabul ederim. O akı.
Nasıl bir daha de?
Yani sen
Yumurtayı ikiye bölersen yarısı yarısı. Yok. Akı benim. Poku sensin de dünya yok.
Yok mu?
Ha ben sen daha akım lan. Daha temizim lan.
Benden.
Evet. Hepsi Evet.
Evet, doğru değil sana. Beyaz gömlek giymişsin.
Yemedim mi?
<laughs> Yemedi.
Ee,
He. Örnek, örnek, kötü örnek. Şu sigarayı içme video çekerken.
ne kötü örneğim var. Benim adım çıkmış. Her türlü nane yiyirler.
Ama senin adın çıkmış da kötü çıkmamış ko senin adın.
Ya ben kötü... Ya hayır hayır buna iş yapıyorlar ya şimdi.
E tamam sen de yapsan.
Şimdi biz Allah'ın bir kuldan esirgemiyor ki.
He.
Alttan bir hep film çevirir. Kral piyasada. Aa, yürüyen sıvı bilmem ne. La adi herifler aşama yürüyen sıvı sizsin la. Benim adım çıkmış.
Sen niye adın çıksın baba ya?
Mesela yani öyle.
Ha.
Ha, içeyim mi töktün?
İçimi tökmen, daha içimde daha durma sıkıntı var şimdi.
Sen için var mı ki içiğin tökesen?
İçim yok mu? Çürüdüm ben.
Yürüyen kral, kral.
Ne dersen de oğlum.
Kralsın sen.
Hiç umurumda değil.
Parmak çocuk.
Eyvallah.
Çocuk adam. Meymenet.